Olacak.
Onu bilmiyorum.
Sürpriz bekliyor musunuz?
Bazen diyorlar ki şey, babamızın verdiği hani parayla alacağımız sürprizi biz sevmiyoruz. Biz al- alsak daha güzel olur diyorlar. Yapsak bir şeyler. Öyle diyorlar.
Nereye bakıyoruz?
Bak şeyler var.
Oraları arkamda olduğu için tarayamadım.
Hmm.
Biraz böyle. Yenge.
Pazartesi sonmuş.
Üstüme kalın kalın giysiler giydim vallahi.
Evet, biz de valla.
Üşüyorum çünkü.
Çardakta iki tane yavru köpek var. Nereden biliyorum? Çünkü gördüm.
Senin iş devam mı abi aynı yerde?
Evet.
De.
kırk dört yetmiş yedi değil.
yetmiş yedi doğumlu.
Sizin yaş kaçtı? Mustafa senin yaşın kaç?
Geliriz.
On bir.
On bir.
Doğuştan görme engelliyim. Halk arasında tavuk karası. Doktorlarda ratina. Ee, evliyim. İki çocuğumuz var. Bir kızım, bir oğlum. Oğlum on bir yaşında. Adı Mustafa Onur Çınar. Kızım dokuz yaşında. Adı Gül Ayşe Çınar. Eşim Efkan Çınar. Böyle bir aileyiz. Mustafa iki buçuk yaşına kadar gayet sağlıklı bir çocuktu. Ee, doğduğundan iki buçuk yaşına gelene kadar altı ayda bir yani bakılıyordu gözüne, hani benden dolayı bir sıkıntı var mı diye. Ama hep temiz çıkıyordu. Ta ki iki buçuk yaşına gelene kadar bir ev kazası geçirerek sol gözümüzü kaybettik. Ondan sonrası hastanelerde geçti. Dört yıl Ege Üniversitesi'nde tedavi gittik geldik. Kayınpederimle beraber. Çok zorlu bir sürecimiz geçti babamla birlikte. Sabahları gider akşam gelirdik. Üzerimize kar yağa yağa. Gayet sağlıklıydı ama tabii ki çok üzüncü. Hani haberini alınca çok üzüldüm. Ben yıkıldım böyle, hani dedim benim gözüm görmüyor. Ben bunu nasıl kaldıracağım diye. Hani, hani ben görme engelliliğinin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Hani yaşadığım için. Hani ben görme engelli olmasaydım belki hani bana bu kadar koymazdı, derdim ki işte kazaydı oldu. Ama ben yaşadığım için benim hani çok yıkıldım ben. Bir gözü şu an e, görmesi gerekenden daha fazlasını görüyor diyor doktor. Gayet sağlıklı ama yalnız bir e, sıkıntımız var. Dedi ki yılda bir defa kesin olarak unutmadan, zamanını geçirmeden gören gözünü takip, takip amaçlı getireceksiniz. Ta ki kendini on sekiz yaşına gelip kendi gelene kadar buraya. Çocuklarımızla birlikte Ben iyi bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Hani bir sıkıntımız yok Mustafa'nın gözü dışında. Hani bir de benim hastalığımın dışında. Hani biz bize yeteriz diye bir şey yani. Ben çocuklarım, çocuk iki evladımı ve eşimi çok seven bir insanım yani. Ben diyorum zaten çocuklarım varsa ben varım, çocuklarım yoksa ben yokum diyorum. Rahatsızlığı geçirdim. Yani rahatsızlığım beni zaten çok etkiledi. Kansere yakalandığım rahatsızlığım kanser. Ama birinci evredeyim. Birinci evredeyim. Tedavilerim devam ediyor Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nde. Ve ben hastanedeki doktorlarımdan çok memnunum. Çok uzakta değil. Hastanede ben evladım doğum yapar yaptıktan sonra şuna bak şuna, hani gözü görmüyor. Bir tane var, bir de ikinciyi yapıyor. Ben niye ikinci evladım yapıyorum? Çünkü benim evladım bir tane evladım. Diğerini niye düşündüm? Birbirlerine iki kardeş birbirine destek olsun. Çünkü biz bu dünyaya hiç kimse baki değil. Herkes bir gün bu dünyadan gidecek. İki kardeş birbirine destek olsun. Olur da biz yanlarından ayrılırsak. Benim çocuklarıma görümcem çok baktı. İki görümcem çok baktı. Yani bir şey olduğu zaman hemen müdahale. Hemen bakardı ederdi. Hastaneye bile artık büyüdüler. Benim hani şimdi on, ben onlara değil onlar bana destek oluyor. Ben öyle diyeyim. Elimden tutmaya başladılar yani. Şu an benim çocuklar bana yardımcı oluyor. Her türlü destek çıkıyorlar bana. Anne olmak çok güzel bir şey. Ee, çok güzel bir duygu. Yani herkes yaşamalı ve görmeli yani. Güzel bir şey annelik. Oğlum mesela geliyor, anne diyor bazen işte, ya diyor anne diyor camlar diyor çok çamur olmuş diyor, ben silebilir miyim diyor. Hani sen otur diyor, ben sileyim diyor camları. Hani bu tedavi sürecinde beni hep eşim götürüp getirdi. Hani bu halde olduğu halde. Bundan daha iyi destek olabilir mi sizce? Hani bir buçuk ay boyunca işin tedavisine.
Ben ona ayak, o da bana göz oluyor. Benim göremediğimi o görüyor. Onun yapamadığını ben. Böyle yolumuza devam ediyoruz.